Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Apple'ın yeni nesil uygun fiyatlı akıllı saat modeli Apple Watch S E'yi inceleyeceğim. Apple Watch S E modeli için geçtiğimiz günlerde bir kutu açılış videosu yayınlamıştım ve bu videoda da cihazı detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Yaklaşık bir haftadır cihazı kullanıyorum ve bu sürede edindiğim deneyimleri, cihazın özelliklerini bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Öncelikle cihazın tasarımıyla incelemeye başlamak istiyorum. E, saatin dış görünüşüne baktığımız zaman önceki modellerle arasında hiçbir fark yok. Mesela ben şu anda Apple Watch Series dört modelini kullanıyorum ve ikisinde de şu anda aynı kayış var ve cihazlara yan yana koyduğumuz zaman ikisinin arasındaki farkı ayırt etmek neredeyse imkansız. Yani Apple bu modelin tasarımıyla alakalı önceki modellere göre bir değişiklik yapmamış. Bu saat geçtiğimiz haftalarda Apple Watch Series altı ile birlikte tanıtıldı ve Apple Watch Series altıya göre biraz daha uygun fiyatlı olarak piyasaya sunuldu. Bunun sebebi de e, Series altı modelinde gördüğümüz birkaç tane özelliğin bu modelde bulunmaması. E, öncelikle direkt bu özelliklerden bahsetmek istiyorum. Series altı modelinde olup da bu modelde olmayan üç temel özelliğimiz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Always On Display dediğimiz her zaman açık ekran özelliği. İlk olarak Series beş modelinde gördüğümüz Always On Display özelliği bu modelde bulunmuyor. Ee, diğer iki temel özellik de sağlık tarafında. Bunlardan bir tanesi ilk olarak Series dörtte gördüğümüz E K G çekme özelliği. Ee, Series dört, beş ve altı modelleri E K G çekebilirken S E modelinde bu özellik bulunmuyor. Ve son özelliğimiz ise Series altı ile gelen kandaki oksijen miktarını ölçme özelliği. Bu özellik de yine S E modelinde bulunuyor. Ee, sağlık tarafında bu iki özellik de yok ama bu demek değildir ki Apple Watch S E sağlık konusunda yetersiz özelliklerle geliyor. Tabii ki böyle bir şey yok. E, bu iki özellik dışında Apple Watch S E'nin e, diğer modellere göre sağlık konusunda bir eksisi bulunmuyor. Yani diğer modellerde kullandığımız bütün sağlık özellikleri, mesela aktivite ve uyku takibi, nabız ve kalori ölçümleri gibi bütün sağlık özellikleri bu cihazlarda bulunuyor ve bunları telefonunuzdaki sağlık uygulaması üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ve Apple'ın sizlere detaylı analizlerle birlikte verdiği sağlık tavsiyelerini de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi biraz da Apple Watch S E'nin teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Cihazın içerisinde işlemci olarak Series beş modelinden gördüğümüz S beş işlemcisi bulunuyor ve, ve Apple Watch Series altıya göre daha uygun fiyatlı olmasının da önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. İçerisindeki işlemci Series altı modelinden farklı olsa da bu işlemci de gerçekten çok güçlü ve e, hani uzun yıllar boyunca bu saati hiçbir sıkıntı yaşamadan kullanabilirsiniz. Arayüzü gerçekten çok akıcı bir deneyim sunuyor. Zaten detay çekimlerinde göreceksiniz. E, bu noktada Apple Watch'u diğer marka akıllı saatlerle de pek fazla karşılaştırmak istemiyorum. Çünkü Apple Watch diğer markalardan farklı olarak tamamen bir akıllı saat deneyimini sizlere yaşatıyor. Çünkü üçüncü parti uygulama desteği çok gelişmiş. Yani e, cihazın içerisinden birçok uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Mesela müzik dinlerken telefonu cebimden çıkarmadan sadece saat üzerinden Spotify uygulamasına girip e, buradan listelerim arasında geçiş yapabiliyorum. İstediğim şarkıyı açabiliyorum. Bunun gibi işlemleri kolayca gerçekleştirebiliyorum. E, bana bir mesaj geldiğinde bu mesajı direkt Apple Watch üzerinden cevaplandırabiliyorum. E, telefon konuşmalarımı bu saat üzerinden yapabiliyorum ve Bunun gibi gerçekten birçok işlemi e, telefonumu kullanmadan saat üzerinde kolayca yapabiliyorum. Bunun bana sağladığı en büyük kolaylıklardan bir tanesi de günlük hayatta işlerimi gerçekten çok fazla hızlandırıyor. Yani buradan sadece bildirimleri görüntülemekle kalmıyorum. Bu bildirimleri uygulama üzerinde görüntüleyip onlara cevap verebiliyorum veya farklı işlemler gerçekleştirebiliyorum ve bu konuda benim işlerimi gerçekten kolaylaştırıyor. Saat üzerinden galeriye girip fotoğraflarıma bakabiliyorum ve telefonun kamerasına buradan ulaşıp uzaktan çekimlerimi kontrol edebiliyorum. Mesela e, şu anda ikinci kamera olarak bir iPhone on bir kullanıyorum ve şu anda da beni zaten iPhone on bir üzerinden görüyorsunuz. Bu çekimi saatim üzerinden görüntüleyebiliyorum. Yani şu anda kadrajı saat ekranı üzerinden görüntüleyebiliyorum. Videomu durdurup başlatabiliyorum. Bunun gibi birçok noktada saat benim işlerimi gerçekten kolaylaştırıyor. Cihazın kutu içeriğiyle alakalı bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta iPhone on iki serisi dünya genelinde tanıtıldı ve e, cihazların kutusunun içerisinden adaptör çıkmayacağı açıklandı ve e, bu konu sosyal medyada çok fazla konuşuldu. E, bu konuyla alakalı birçok farklı görüş var. Apple bu hareketi çevreyi korumaya yönelik olarak yaptığını açıkladı. iPhone on iki serisinden önce satışa sunulan bu Apple Watch modellerinin kutusundan da adaptör çıkmadığını zaten görmüştük. Apple bu konuda cihazları satın alanların çoğunda bir adaptör bulunduğunu ve e, kutuya yeni koyulan adaptörlerin de çevreye zarar vereceğini söyleyerek adaptörleri kutu içeriğinden çıkarttı. Eğer elinizde bu şarj kablosuna uygun bir adaptör yoksa Apple'dan yenisini satın almanız gerekiyor. Bu konuyla alakalı Apple'ı haklı bulanlar da var ama daha fazla Apple'ın bu politikasını eleştirenler oldu. Ben kendim için konuşacak olursam bu saatin U S B kablosunu takmak için e, şu anda evimde bir sürü e, U S B adaptörü bulunuyor. Hem iPhone'un kendi adaptörü hem de birçok marka farklı U S B adaptörü bulunuyor ve e, bu cihazın kutu içerisinden adaptör çıksa bile büyük ihtimal e, ben bu adaptörü kutusundan çıkartmayacaktım. Ama herkesin elinde bu adaptörden olmayabilir. Yani yeni model bir iPhone kullanıyorsanız Type-C'li bir adaptöre sahipsinizdir ve Apple Watch'un U S B'li kablosunu takmak için bir adaptörünüz yoktur. Ve bu kişiler için de yaklaşık üç bin dört bin lira verdikleri ürün için ayrıca bir adaptör satın almak bence pek de iyi bir deneyim olmayacaktır. Şimdi birazcık bu saatin arayüzlerinden yani kadranlarından bahsetmek istiyorum. WatchOS yedi ile birlikte gelen birçok yeni kadranı bu saat üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bu arada buna tasarım konusunda değinecektim ama şimdi söyleyeyim. Bendeki model Nike modeli. Bu Nike modelinin farkları neler diye soracak olursanız öncelikle Nike modeli farklı bir kayışla birlikte geliyor. Şöyle göstereyim. Biraz daha spor bir kayışla geliyor ve benim Nike modeli tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de bu. Spor yaparken bu kayışla birlikte saati daha rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Benim Nike modelini tercih etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Diğer farkları ne diye soracak olursanız aslında çok da bir farkı yok ama saatin arayüzünde Nike modeline özel ekstra kadranlar bulunuyor ve bunlar da gerçekten çok şık kadranlar. Zaten detay çekimlerde göreceksiniz. Nike modelinin normal modele göre bir eksisi yok. Yani normal modellerdeki bütün kadranları bu modellere kullanabiliyorsunuz. Sadece sizlere ekstra kadranlar sunuyor ve ben de günlük hayatımda bu Nike modele özel olan kadranları kullanıyorum. Zaten detay çekimlerde de bu kadranları göreceksiniz. WatchOS yedi ile birlikte Apple Watch S E'ye birçok farklı saat kadranı geldi. Bu kadranların içerisinden en dikkat çekeni ise Memoji kadranı. Memojiler bildiğiniz gibi birkaç sene önce hayatımıza girdi ve kendi Memojinizi Apple Watch'unuzun ana ekranına ekleyebiliyorsunuz ve, ve bunu kendi zevkinize göre özelleştirerek kendi kadranınızı oluşturabiliyorsunuz. Onun dışında farklı seçenekler var. Onları da zaten şu anda ekranda göreceksiniz.
E, kadranlarla alakalı da bahsedebileceklerim bunlar. Apple Watch'unuzda Siri'yi kullanmak için isterseniz Digital Crown tuşuna basılı tutarak Siri'yi aktifleştirebilirsiniz ama bunun daha da kolay bir yolu var. Saati kendinize yaklaştırıp Siri'ye sormak istediğiniz soruyu sorduğunuzda bir tuşa basmadan Siri direkt sizin sorunuza cevap verebiliyor. Bu özelliği isterseniz sizlerle birlikte test edelim. Bugün hava nasıl?
Şu anda hava bulutlu ve sıcaklık yirmi üç derece.
Gördüğünüz gibi hiçbir tuşa basmadan saati sadece kendime yaklaştırıp sormak istediğim soruyu sorduğum zaman veya vermek istediğim komutu verdiğim zaman Siri bunu algılıyor ve isteğinizi hemen yerine getiriyor. Yani Apple Watch'unuzla birlikte Siri'yi kullanmak gerçekten çok basit. E, son olarak bu saatle alakalı batarya özelliklerine değineceğim ve sonrasında zaten videomuzu bitireceğiz. Apple Watch S E'nin bataryası diğer modellerle benzer bir performans gösteriyor. Yani saatin bütün özelliklerini aktif ederek yoğun bir şekilde kullandığınız zaman en az bir gün boyunca şarj etmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Akıllı saat için bir günlük bir kullanım kulağa az geliyor olsa da Apple Watch'un diğer akıllı saatlere göre çok daha akıcı bir deneyim sunduğunu ve geniş bir üçüncü parti desteğini sunduğunu düşünürsek aslında bir gün normal bir süre. Yani aslında bu saati telefon gibi kullanıyorsunuz. Yani günlük hayatta neredeyse bütün işlerinizi bu saat üzerinden yapıyorsunuz ve akıcı arayüzüyle birlikte daha az özellik sunan akıllı saatlere göre tabii batarya ömrü de biraz daha kısa oluyor ama telefonunuzu şarja takar gibi bu saatleri her gün şarja takmanız gerekebilir ama sunduğu özellikleri düşündüğümüzde hani bu biraz daha göz ardı edilebilecek bir şey. Batarya ile alakalı da bahsedebileceklerim bunlar. Son olarak saatle alakalı en önemli detaya geldik. Bu saatin fiyatı. Bu saatle alakalı en önemli detay fiyat, çünkü bu saati öne çıkaran noktası zaten uygun fiyatlı olması. Bu sene satışa sunulan iki farklı akıllı saat modeli, bir tanesi Apple Watch Series altı, diğeri ise Apple Watch S E. Series altının kırk milimetrelik versiyonu üç bin sekiz yüz T L, kırk dört milimetrelik versiyonu fiyatı ise dört bin elli T L. Hal böyle olunca bir akıllı saate dört bin lira para vermek istemeyen kullanıcılar biraz daha uygun fiyatlı bir akıllı saat arıyor ve burada da karşımıza Apple Watch S E çıkıyor. Bu S E'nin fiyatlarından bahsedecek olursam kırk milimetrelik versiyon iki bin yedi yüz T L, kırk dört milimetre yani benim bu videoda incelediğim model ise iki bin dokuz yüz elli liralık bir fiyata sahip. Video içerisinde bahsettiğim gibi Series altı modeline göre üç temel fark bulunuyor. Bunlardan tekrar hızlıca bahsedeyim. Sağlık tarafında E K G ve kandaki oksijen ölçümü özelliği bulunmuyor. Ve bir de bu saatteki Always On Display, yani her zaman açık ekran özelliğini bu saatte kullanamıyorsunuz. Ee, eğer bu özellikler benim için çok önemli değil diyorsanız Apple Watch S E sizler için çok mantıklı bir tercih olacaktır. Çünkü birçok kullanıcı günlük hayatında bu saydığım özellikleri çok da fazla kullanmıyor. Siz de bu özellikleri çok fazla kullanmayacağınızı düşünüyorsanız Apple Watch S E'yi tercih edip yaklaşık bin liralık bir tasarruf sağlayabilirsiniz. Benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Benim bu videoda bahsetmeyi unuttuğum veya sizin aklınıza takılan bir konu varsa da yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Videonun böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.